Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G serimiz kaldığı yerden devam ediyor. İyi seyirler. <clears throat>
Eşimim burada önce işaretlediğim yerde lootluyoruz. Ondan sonra gideceğimiz yer ee, market olan bir yer.
Tamam.
Orada da şey yapacağız. Yani orada oranın komutanları, askerleri var. Bot ama vuruyor, öldürüyor yani.
Hmm. Sahte bir çatışmaya gireceğiz.
Onları öldüreceğiz. Sahte değil yani, ciddi gerçek adamlar kadar varlar.
Hmm, bu bottan biraz fazlalar.
Ama oraya direkt inenler oldu.
Ciddi değil mi?
Evet.
Aa evet, hem de bayağı indirici abi bu arada.
Ki beş kişi indi. İki takım.
Tamam. Yapacak bir şey yok. En kötü buradan bir şey toplayıp oranın marketini alırız. Safe yakın.
Tamam.
Buraya bakıyorum da ölenler var mı diye. Aha, nöbetçiler iki kişiyi vurdu.
Oha.
Vurdu.
Oha.
Şimdi
Nöbetçiler o hepsini temizledi ya herhalde.
Oha. O- Abi bayıldı diyor da hepsini bayılttı.
bayıldı diyor ama Ceyhun abi.
Dur bakalım. <clears throat> Düşenlerin ismini bir şey yapsaydık aslında.
N- Nöbetçilerden hiç düşen yok. Ben görmedim.
Oğlum zaten direkt silahsız oraya gittik.
Yok, onlar gözükmüyor da.
Oraya silahsız gitmek şey yani.
Akıl işi değil.
Akıl işi değil. Açık dersin burada.
İmdat kalkan fişeği var. İmdat kalkan fişeği.
O tavır dursun. O ne yapıyor biliyor musun? O şey işini yarıyor. Ee, burada C S O, e, sen söyle şunun adını. Atıyorum mesela e, ortalık yerde kaldın meydanda, onu attığın zaman gökten sana siper almalık betonlar iniyor.
Ana düşman. Aha. Oha.
Kalkan gibi.
Merak ettim.
Bu arada J S bulursanız alırım ya.
Valla ben kendime de alacağım.
Jason.
Bende bir görev var. S N T K N T ile birisini öldürsem bin şey veriyor.
Benim görevler yine saçma. Ulan niye almamış bunu?
Sen mi girdin? Bizden bizden biri mi girdi camdan?
Ana. Yo.
Ben cam kullanmadım şu anda.
Sağ, sağdan sağdan camdan biri girdi benim sağımdan, yani yüz elli yüz altmış falan o civarlarda.
Valla ben değilim.
Oğlum kime göre?
Beni
yüz elli yüz altmış. Cam sesi mi duydun?
Tabii tabii. Şöyle şu taraflardan geldi. Yani şey olarak o onun olduğu bölgeden. Lap diye girdi içeri.
Bende hiç ses yok.
Şefim ölme ha.
Yok yok. <laughs>
Bak şu an, şu an ben cam kırdım.
Tamam yok. O siz değildiniz, başkası ama cam kırdı biri. Ee, şey var burada. Aa, senin istediğin bu muydu Ceyhun abi?
Evet.
Tamam burada.
O adam nerede lan?
Abi bilmiyorum. Ses geliyor gibi.
Eşe beni Tonga'ya düşürme bak ha.
Abi dikkatli ol da. Ses geldi gibi. İşaretlediğim yer yani tam aha. Yine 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 o, o, o kırdı.
Camı kim kırdı?
Aynı adam kırdı. Yine yaptı.
Yaklaşıyorum size. İşaretlesenize evi. Hangi evde o?
Abi görmedik ki.
Buralarda bir yerlerde adam.
Benim altımdan bir ses geldi gibi ama. Sınıf sattım şey yok ki. Ha ha buldum, dikey tutamak buldum. Lan. Ha buraya beşe koymuş.
Ben geliyorum size doğru.
Oğlum ben taramalı silah yok bende.
Bende de yok.
Abi siz nerelerdesiniz ya? Benim olduğum tarafta mı acaba?
Sen ne taraf? Hayır hayır, senin olduğun tarafta değil. İşaretlediğim yer var ya, o bölgelerdeydi ama bize doğru yaklaştılar. Şu an bize yakınlar. Berkay abiyle benim olduğum yere yakınlar. Sigaradan bir fırt aldım. Heh.
Allah Allah.
Nöbetçileri indirdiler mi acaba bunlar ya?
Neyse beraber oynayak bari de.
Beraber oynayalım, beraber oynayalım. Bu oyunu ölmeyelim.
Ok yere gitmeyelim.
Şimdi yukarıda altı x var. Sende var mıydı altı x?
Yok, dört x var bende. Ulan onu gözden...
Aldım valla.
Al al al, sıkıntı yok ya. dört x var, veririm isteyebilirseniz. İsterseniz.
Abi ne taraflardan şimdi? Şu adamları bulalım ya.
Abi onlar
Adamlar büyük ihtimal bu tarafta Ceyhun abi. Ben, ben bu taraftan geldim.
yani şöyle
Orada yoktu. Adamlar bu tarafta.
o tarafta mı? Benim işaretlediğim bölgeye doğru da kaymış olabilir.
Oğlum siz nereye işaretledim ben onu satayım anlamıyorum ki. He şu turuncu mu?
Ceyhun abi almamışsın silahını. Ha M K on ikiymiş la bu.
Elimde oğlum.
Tamam pardon, M K on ikiymiş bu. Ben almayacağım M K on ikiyi.
Burada M iki yüz kırk dokuz var. <clears throat> Aha.
Ne oldu?
Sanki ayak sesi duydum.
<clears throat> Çok fiyakalı bir...
Sanki bir ayak sesi duydum arkadaşlar ama ben M iki yüz kırk dokuza döneyim ya. Gerçi şeyi de oraya bıraktım ama
altı x var burada.
altı x alabilirim ya.
Al al al.
sekiz x'im var. Benim soba otomatik uzatılmış bıraktım ben bir yere ama
Oha.
Ben de çok uzatılmış attım.
Ben bayağı iyi toplamışım yine ya. Çantasız.
Çantasız mı?
He, çantasız iyi loot yaptım. Daha daha yeni aldım çantayı.
Çantan nerede koçum?
Tövbe ya.
<laughs>
Eşref'im sen adamın dinden imandan çıkartıyorsun ya.
Hadi gidelim ya madem.
Ses mi?
Nöbetçilere.
Tamam gidelim nöbetçiler, evet. Zaten mecbur gideceğiz safe o tarafta.
Hmm, şu yirmi üçü çıkartalım. yüz tane kalsın.
Eşref'im.
Evet. Geliyorum, geliyorum.
Tek kaldın hadi.
Geliyorum.
Bakayım bir kitim bir taneymiş.
Ben de altı tane.
İki tane varmış.
Hap bulursanız fazladan alırım.
Ne?
Hap hap. Oh yeah.
Tövbe yarabbim ya. Oğlum yine mi bulamadın hap map?
Ya var var. Şeyim var. İçeceğim var da. Hap da olursa güzel olur yani yanında.
Ben hap fazla almıyorum. Çok yer kaplıyor.
Ama yarısını dolduruyor enerjinin.
İki tane enerji içiyorum.
Şuna üç x takalım. İhtiyaç olur.
Gelmiyor Eşref.
Geldim geldim.
Eşref arabaya sekiz x bıraktım, alacaksan al.
Alırım abi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, ne demek. Lan buggy sesimi duydum ben. Sağımıza doğru gidiyordu ama. Bakın şu üst taraftan.
Arabayı burada bırakayım ya.
Oğlum burası safe'teymiş ya lan.
Bir iki dakika hemen şuraya şey yapacağız be ya. Gel gel.
Nerede nöbetçiler?
Hayır ben bunu safe'in içeride.
Eşi.
Her yerdeler. Bakın şuradan başlasak lan acaba. Oradan giriş var mı?
Nereden?
Sarıdan.
Ordur ya.
Şey de geliyor.
Alan geldi.
Valla safe yakın aslında ama değecek mi?
Bilmiyorum ki.
Değmeyecekse bence direkt oynayalım oyunu. Bende de altı yüz yetmiş beş altın var. En azından bunu değerlendirseydim güzel olurdu. Şuna burada mermi arayacağız.
Nerede lan? O ne? O ne?
Şerefsize bak lan, yaktı burayı.
Yaptı lan.
Ben niye göremiyorum?
Lan!
Ben niye yandım abi? Bandaj yok değil mi hiç onlarda?
Var mı yok mu bilmiyorum.
Neyse buluruz ya.
Bunun mavi çipini alamıyoruz değil mi?
Yok.
Ben de sağda var. İşte adam pushlayacak beni.
Geliyorum. Size doğru geliyorum.
Bana pushlatmayın.
Bu neydi? Nöbetçiymiş. Oha.
Bunda FAMAS var ha. M G üç varmış, M G üç. Lan! Oğlum ölüyorum. Ölüyorum. Allah'ım lan canım azmış ya benim, hiç uyarmıyorsunuz da. Eşref'im gel kaldır, gel kaldır Eşref'im gel kaldır. Yaptın öyle lan Eşref. Lan canım azmış Eşref'im, hiç uyarmıyorsun ha. Fakat düşme şimdilik bir.
Biri sıkıyor bize. Oha. Bu ne abi? Bu nöbetçiler spamlanıyor mu sürekli?
Oğlum işte içeride ordu dolu anasını satayım ya.
Adamdaki M G üçü aldınız mı?
Hayır.
Almadım ben.
Ben aldım hadi.
Ben de almadım.
Komutanın canı az. Abi yine düştüm. Oğlum komutanın canı az lan şurada içeride.
Nerede?
Sarıda. Bas Eşref'im.
Tamam.
Vurdum hiç Eşref'im ben? Oğlum bu M G üç ben bu salacağım ya. Bu ne anasını satayım, vurmuyor hiç.
Nerede bu komutan ya? Orada gördüm. Geçti ama.
Sarıda. Canı az da belki şey falan basıyordur.
Geçti sola. Tamam ki.
M K'ya döndüm tekrar geri.
Burada M iki yüz, M, M dört var.
Biliyorsunuz mu?
Komutana doğru yürüyorum.
Gel beraber gidelim ya.
Lan hiç bomba bomba da yok ya.
Dur dur Ceyhun bekle bekle.
Bende bir tane var. Sallayayım mı içeri?
Komutan öldü.
Helal.
Komutanda seviye üç kask var. A- Alın bak bunu aşağıda.
Nerede ben?
Burada bak benim üstümde. Eşya mağazası. Bir tane askeri üç yelek aldım abi. Bir de savaşa hazırlık kiti aldım.
Ben de aldım. Savaş hazırlık kiti aldım. Sonra başka. Başka ne alabilirim? üç yüz yetmiş beş kaldı.
Hadi gidelim artık.
Var mı coin olan?
Ben de sıfır.
Tamam o zaman. Ee, ilk yardım kiti alayım. Bunu alayım. Enerji aldım. Tamam. Hadi gidelim.
Hadi go o zaman. Lan kitimiz de az ha.
Arabayla gitmemiz lazım ha.
Neyse biraz kit yapalım.
Arabayla gitmemiz lazım.
Tamam. Arabayla gitmemiz lazım. Arabayı bulup gidelim.
Çok vuracak ya. Çok kötü vuracak. Çok kötü vuracak.
Ama burada adamlar var. Mı? Yok.
Arkadaşlar koşun koşun koşun. İşin şakası yok, koşun.
Ş- Keşke şey olsaydı acil kurtarma. Seviye
Telsiz var ya.
şey güzel oldu da. üç. Eşref'im enerjini fulle.
Tamam.
Bravo oğlum Eşref'im. İç oğlum Eşref'im. İç.
Yapıştır agam.
Arabamız o tarafta mı bizim?
Hı hı.
Evet gelin.
Ne demek ya? Orada molotof attı anasını satayım.
Molotof attı ya ruh hastası.
Hı hı.
Abi de kafamıza attı manyak.
O ne la? <laughs> İnişe bak. Helal be.
Eee Eşref'im.
<laughs>
Eşref'im bas oğlum kitine.
Arkadaşlar.
Basıyorum kitimi agam.
Bak görüyorsun değil mi? Ceyhun abi. üç kişiyiz.
Eh.
dört kişi de değiliz. Bir de Eşref'le birlikteyiz. Bak sağ salim çıktık.
<laughs>
Eşref adam vurmadı bu arada.
Evet. <laughs>
Yok işte ben diyorum bizim öteki şey yani kaos. Sen bugün C S'yi görsen.
<laughs>
Ben artık deli oldum bıraktım Abi direkt girmen lazım.
Vallahi en yakın yerden gireceğim işte ya.
Şöyle gir yoksa suya girersin.
Böyle kurtarıyor değil mi?
Böyle kurtarıyor. Oğlum bu arada o M G üç nasıl bir silah anlamadım ki, hiç vurmuyor bile. Lan ne yapıyorsun?
Cam basıyor.
Basacağım. Biliyordum sohbete dalarken.
Eşeğin bandajın varsa bandaj bas.
Yok abi, hiçbir şey kalmadı. <laughs>
Şimdi mi yok?
Yok abi. <laughs>
Araba atın mı adam arabaya?
Arabaya atıyorum. Arabaya attım. Al.
Tamam, aldım aldım.
Eyvah. Burada adamlar var. Abi her türlü adamlara tank geleceğiz.
Oo.
Yiyin birbirinizi cebine koyduklarım size. Lan indik mi?
İndik indik.
Arabayı bir hemen siperlik kullanmamız lazım.
Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Benim olduğum yere gel.
Koş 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 koş.
Burada bizi kimse göremez yatınca.
Eşref, Eşref lan Eşref nereye gidiyorsun?
Tamam tamam. Pardon. <laughs> Ben devam edeceğiz sandım.
Arkadaşlar kriz anını çok iyi yönettik.
Tamam.
Enerjimi full diyorum.
Ama şey geliyor, gaz geliyor.
Tamam gideceğiz gideceğiz.
Ona göre.
Eşref'im.
Evet.
Safe'e girdiğimizde tamam mı? Bir tane daha safe verecek ya.
Tamam.
Ee, o şeyi kullan tamam mı?
Tamam.
Bu zımbırtıyı kullan.
Tamam. Safe'e gireceğiz. Bir safe daha verdiğinde. Tamam.
Gel abi gel, bak şu taraf iyi gibi sanki. Ama safe değil ya. Burası safe mi? Abi tam ucunda.
Tam ucunda.
Göt göte göt göte göt göte.
Çok güzel aslında orası da. Tabii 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 tabii. on metre mesafe istiyorum sizden. on metre.
Tabii.
Önümüzde adamlar var.
Süper. Safe'deyim abi. Number one.
Ama şurada adamlar var ya.
Kullanayım mı?
Hayır. Şu an şu an solumuza mı kullansın?
Solumuz açık, solumuz.
Bence nerede?
Evet adam var, adam var. Sarıda. Sarıda. Lan orası safe mi lan?
Buradan git çıkamaz. Mecbur buradan çıkacak o bence.
Aa çıktı. Eve girdi, eve girdi. Eve girdi.
Tamam, bu tarafımızı kapattım birazcık.
O ne? Arkamız, arkamız, arkamız. Of.
Eşref bas, bas Eşref bas. Şimdi bas, bas.
Bir dakika. Anasını sattı mı?
Oğlum bunu nereden sıkıyor? He, o mu sıkıyor bize? O sıkıyor.
Hayır hayır o sıkmıyor başka. Bu sıkmıyor. Eşref kullandı mı lan?
Kullandım, kullandım.
Senin atacağın şeyim ben adamın kafaya geldim.
Kullandı kullandı geldi.
<laughs>
<laughs>
Vallahi kafama geldi bu arada. Yuvarlandı anasını satayım. Gel gel buraya gel.
Bir boka yaramadı bu.
Abi çok kötü yere düştü çünkü.
Şu
En azından solumuzu kapatacak.
Kötü yere düştü Eşref.
<laughs> adam ben atmıyorum ki.
Arkadaşlar bizim
Adam arabayla çıkıyor. Adam arabayla çıkıyor. Oğlum onlar dört beş kişiymiş lan. Bizim gitmemiz lazım bu arada.
gitmemiz lazım bu arada.
Ama önümüzde de adamlar var.
Bizim gitmemiz lazım bu arada.
Burada da çok gürültü yaptık bir de. Sağdan sağdan gidelim. Sağdan sağdan.
Sağdan sağdan mı? Adamlar evin içinde olabilir ya.
Oo, drop, drop iniyor.
Abi yirmi dört kişi var bu kadar alanda ya.
Adamlar şurada, şurada adam var. Sarıda adamlar var.
Aa, sıkın. Sıkın. Ne götüne sıktım.
Nerede? Çıkmıyor ibine. Aa, lan geldi. Self geldi, self geldi.
Abi adam burada ya.
Of, fena can gidiyor, fena can gidiyor. Oo, evet, self çok uzak.
Adam şunun içinde.
Bırak onu şimdi.
Evet biliyorum.
Adam onun içinde ama biz de... Allah'ım.
Ya orası sıkma şunu. Tamam tamam tamam. Koşun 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 koşun.
Aa! Hayır.
Ya Allah'ım ya.
Hayır. <laughs> Aa!
Abi, orada hata benim, hata benim, sıkmayacaktım.
<laughs> Niye?
Bunların arkasından koşa koşa gidecektik. Ulan bu da ölüyor. Öldü enayi.
<laughs> Ay.
İpi o evden sıkan sıkanlara verdi.
Yok zaten sağ tarafta koşacak, şey koşarak gidecekti. Biz de koşarak gidecektik.
Evet bunlar bizi görmeyecekti.
Yok ama bunlar da duruyorlardı. Bilmiyorum yani biz sıktıktan sonra mı durdu artık ne yaptı da.
Yok yok adam duruyordu, lootluyordu. Loot yapıyordu orada adam.
Hmm.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bu arada hakikaten imdat fişeği kafama indi abi.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşça
Gördüm ya
Bir baktım üstüme yuvarlanıyor.
kalın.
yuvarlandı kafayı <laughs> kafayı ya.
Ee, yayınlarımız devam etmekte.
Ama böyle değil de normalde imdat fişeği.
Bir saniye, bir saniye. Evet, yayınlarımız devam etmekte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek dileğiyle.